Arkadaşlar merhaba. Yurt dışına araçla çıkış hakkında kısa bir bilgi vermek için çekiyoruz bu videomuzu. Öncelikle sadece aracımızla çıkabilmek için yeşil sigortamızın olması gerekiyor. Şöyle bir şey. Aracımızın kaskosu da varsa aracımıza kaskoya da yurt dışı kasko kılavuzu, yurt dışı kılavuz, kaskoya da yurt dışını kılavuz ekletirsek rahatlıkla çıkabiliriz aracımızla. Bu yeşil sigorta dediğimiz olay karşıdaki aracın masraflarını karşılamak için. Normal bizim kendi sigortamızın yurt dışında geçen poliçesi. Bu poliçeyi yaptırmadan dışarıya çıkartmıyorlar. İlk kapıdan devam ediyoruz. Direkt geçiyoruz zaten. Burada kamera sistemiyle aracın plakasını falan diye bakıyorlar. Biz düz devam ediyoruz. Zaten otomobil yaya diye geçiş diye ayırıyor şu anda burada. Çıkış için geldiğimizde soldaki bulunan binadan da çıkış harç pullarımızı alıp çıkışımızı yapıyoruz burada. Daha önceden kaydı varsa zaten çok fazla sıra beklemiyoruz arkadaşlar. Yeşil sigortayı ve ruhsatı veriyoruz. Çok fazla sıra beklemeden devam ediyoruz. Hakan Öztürk.
İlaçlanıyoruz.
Bulgaristan'da kapıda bir de ilaç parası alıyorlar. Öyle bir arabanı yıkadık nur suyla deyip <laughs> nurlu suyla yıkadık deyip paramızı alıyorlar bize.
Само го карам, като ми в града на разширените е бил,
How much?
Тогава става. Вече като сме в джаза става. Ама иначе не.
Bu ne biçim bir rakam ya?
Burada leva verip leva alırsanız fazla zarar etmiyorsunuz ama Türk lirasını burada çok üst seviyeden kabul ediyorlar. Bozuyorlar yani kendi kafalarına göre. Daha fazla para vermiş oluyorsunuz. Hiçbir sorununuz yoksa, yeşil sigortanız varsa, pasaportlarınız da tamsa, vizeleriniz varsa 5-10 dakika gibi kısa bir sürede geçiyorsunuz sınırı arkadaşlar. Yani hiç kendinizi kasmaya gerek yok. Yani sırada yoksa problem olmuyor. Çok kısa sürede geçiyorsunuz. Biz hemen zaten 10 dakika bile sürmedi bizim. Geçtik. Şu anda sınırın öbür tarafındayız. Tatilimiz için yolculuğumuza devam ediyoruz.